Bugün e, Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK Şubat ayı tüketici ve üretici enflasyon verilerini yayınladı. E, yaklaşık e, beklenene uygun geldi veriler. E, Şubat ayında tüketici fiyatları yüzde dört nokta sekiz e, artmış görünüyor. Böylece yıllık tüketici fiyatı yüzde elli dört nokta dörde çıktı. Oldukça sert bir e, çıkış yaşanıyor son üç aydır. E, tüketici fiyatlarında e, özellikle gıda fiyatlarının e, yapılan K D V indirimi bildiğiniz gibi yüzde sekizden yüzde bire indirilmişti ve bununla e, gıda fiyatlarının terbiye edileceği sanılmıştı. Öyle olmadı. Gıda fiyatları yüzde sekiz nokta dört arttı Şubat ayında ve yıllığı da yüzde altmış dört buçuğu buldu. Yani e, mutfak e, harcamaları e, tüm ailelerin neredeyse en önemli bütçe gideri, hele ki alt ve alt orta sınıfların. E, burada e, gerçekten el yakıyor bütün gıda fiyatları ve yıllığı yüzde altmış dört nokta dörde ulaştı. Şubat ayındaki sözde K D V indirimine rağmen e, bir işe yaramadı. Buradan sonra tabii ki ulaştırma fiyatlarının yıllığı dikkat çekiyor. Orada da yüzde yetmiş beş bir yıllık artış var. Yani hem akaryakıt fiyatları özellikle burada çok ciddi bir rol oynuyor. Yanı sıra tabii otomobil fiyatlarındaki sert artışlar, ulaştırma yıllık yüzde yetmiş beş dolayında artış göstermiş. Üretici fiyatları, yani sanayicinin koyduğu etiketler ise Şubat ayında da yüzde yedi arttı ve yüzde yedinin hatta üstünde arttı ve bu artışla beraber üç haneli üretici fiyatlarına tanık olduk. Yüzde yüz beş, yani yıllığı üretici fiyatlarının yüzde yüz beşe geldi. Bu uzun zamandır ilk defa oluyor. Yani uzun zaman dediğim herhalde iki binli yıllarda ilk defa oluyor. Yüzde yüz beşe ulaşan bir üretici fiyatları. Dolayısıyla üretici fiyatlarıyla tüketici fiyatları arasındaki makas elli beş puana kadar çıktı.
Bu da ileride tüketici fiyatları üstünde ağır bir baskı olacağını, üretici fiyatlarının tüketici fiyatlarına yansımasının devam edeceğinin bir şekilde işareti. Üretici fiyatlarında yüzde yedi artış aslında döviz fiyatlarının biraz olsun kontrole alındığı ve yatay seyrettiği bir ayda gerçekleşmesi gerçekten enteresan, önemli. Bu ay bu kadar üretici fiyatı artışı beklenmiyordu ama demek ki sanayiciler hala belli bir talep görüyorlar ki fiyatlarını artırmışlar yüzde yedi oranında ve yıllığı yüzde yüz beşe ulaştı üretici fiyatlarının. Kuşkusuz enflasyonda hiçbir şekilde bir kontrol sağlayamıyor iktidar. Şubat ayının verileri de bunları net olarak ortaya koydu. Mart ayı herhalde Şubat'ı aratacak. Çünkü Mart ayında özellikle Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle beraber dünyada artan enerji fiyatları ve beklenen e, Türkiye'nin ithalatçısı olduğu hububat fiyatı e, artışları e, yanı sıra e, dövizin yavaş yavaş yeni baştan yukarıya doğru seyri e, hepsi enflasyon olarak geri dönecek. Ve şu Mart ayında Mart ayında yüzde beş bile e, olsa enflasyon, yani Şubat'ın verilerine yakın bir fiyat artışı olsa yıllığı yüzde altmışa çıkacak tüketici enflasyonu. Yani tüketici enflasyonu bugün elli dört nokta dört olarak açıklanan yıllık basamağından Mart ayında yüzde altmış basamağına çıkabilecek gibi görünüyor. Kuşkusuz bu yüksek fiyatlar karşısında halkın geçim problemi her geçen gün biraz daha büyüyor. Yıl başında yüzde elli artırıldığı söylenen asgari ücretin artışının hiçbir manası kalmadı gerçekten. Bu üst üste yaşanan sert enflasyonlar ve yıllığı yüzde elli dört nokta dörde gelen enflasyon karşısında asgari ücret yüzde elli artmış, hiçbir anlamı yok. Nitekim Türk İş geçenlerde yayınladığı açlık yoksulluk sınırında dört kişilik bir ailenin mutfak masrafının asgari ücretin bile üstüne çıktığını tespit etti. Demek ki asgari ücretli bütün gelirini mutfağa harcasa baş edemiyor. Bu yeni gıda fiyatları artışları gerçekten endişe verici. Giderek daha çok Bütçeyi e, zorluyor. E, mutfağa harcanan e, para ya da harcanmaya çalışılan para. E, kaldı ki e, bunun ulaştırması, konut giderleri, daha bir dizi eğitim, sağlık e, ve benzeri giderler var ki e, gelirin buna yetişmesi mümkün değil. Ya, hakikaten asgari ücretin e, hızla e, en azından önümüzdeki ay yenilenmesi gerekiyor ve üç ayda bir yenilenmesi gerekiyor ki e, insanlar bu e, hiç olmazsa mutfak harcamalarını e, karşılayabilsinler. E, aksi takdirde çok ciddi, e, reel bir e, yoksullaşma her geçen gün e, biraz daha büyüyor. E, bu e, savaş belasının daha e, sert enflasyonlar e, üretmesi bile işten değil. E, dilerim bir an önce barış e, tesis edilir ve e, yaşanan türbülans biraz olsun yatışır. Aksi takdirde e, ilk etkisi e, mutfaklarda, e, geçim e, şartlarında hissedilecek e, savaşın. E, dolayısıyla e, geçim içinde mutlaka barış ve barış gerekiyor.